Güneşi üstüme çevirdi ayla. You my nine, my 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 nine. Bir diğer line olsa super line. Aleyküm selam.
Bak, biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu, gitti. Biri can verip de ölsem bitmez diyordu, bitti.
De sen varsın, ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın aşkı bilmeyene. Artık gülüyorum, sadece laftasın. Kim sever seni, kankim beklerdi mi? Onun her şeyi var, her şeyimdi şimdi. Hiç yine kalmadı, sildim her şeyimi. Yalnızlık çok iyi, uzaklara daldım. Gözümü kapattım, uykuya dalmışım.